Günaydın YouTube. Bugün yine her zamanki gibi Georgia olanca enerjisiyle bizi karşılıyor. Bugün videonun açılışını evimden yapıyorum ama şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güneş bütün enerjisiyle sanki duruyor, bir tek benim odamı aydınlatıyor arkadaşlar. Şu an evimin salonundayım ve açılışı buradan yapmak istedim arkadaşlar. Ne diyoruz arkadaşlar? Bugün yine her zamanki gibi enerjiyiz, dinamiyiz, bomba gibiyiz. Bugün saatimi takmayı unutmuşum. Yumruğumu sallarken fark ettim arkadaşlar. Anyway, birazdan takarız. Arkadaşlar bugünün diğer günden bir farkı var. Bugün ilk defa kendi evimde Türk kahvaltımı hazırladım. Ve sonunda zafer benimdir arkadaşlar. Zafer unutmayın ki her zaman direnenlerin olur arkadaşlar. Şöyle size hemen kahvaltımı gösteriyorum. Çok heyecanlıyım. Bugünün benim için apayrı bir özelliği var. Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Yumurtam ve hindi salamım, domatesim, peynirim, zeytinim, bir peynirim daha vardı ama bunların hepsini bitiremem diye onu pazar kahvaltısına saklıyorum arkadaşlar. Artık bütün kahvaltılarım böyle olacak. Şuna bakın ya. Ve de olmazsa olmaz özlediğim çayım. Şuna bakın ya. Arkadaşlar çayı demli severiz. Görüyorsunuz. Ve o halde bana afiyet olsun. Arkadaşlar kahvaltıdan sonra şöyle bir yürüyüşe çıktım ve kendimi o çok beğendiğim açık hava AVM'sinde buldum. Şöyle zaten size o ortamı göstereyim. Siz de anımsarsınız zaten burayı. Ve hiçbir şey yapmama rağmen hemen şu arkamda gördüğünüz Banana Republic'te gözlerimi açtım ve kendimi bunları alırken buldum arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Şunlara bakın ya. Şunlara bakın ya. 3 tane ayrı renk polo tişört aldım. Banana Republic arkadaşlar. Bilenleriniz bilir. Bilmeyenleriniz de bakıp öğrenebilir. Efsane bir markadır. Daha ne olsun ya. Burada her şey bedava arkadaşlar. Her şey bedava. Onun için şöyle seyahatimize devam edelim. Arkadaşlar AVM gezimize devam ediyoruz. Şöyle hava biraz kapanmaya başladı. Her an yağmur yağabilir, beni korkutuyor. Ama ne diyoruz arkadaşlar? First coffee. Arkadaşlar efsane bir kahveciye geldim. Kahve ve çikolata bir arada. Hemen size şöyle içeriği göstereyim. Look at this chocolates. Muhtemelen bunlar ev yapımı arkadaşlar. Çünkü ev yapımı demişim. El yapımı arkadaşlar. Ev yapımı, el yapımı aynı zaten ama şöyle size ortamı göstereyim. Ve kahvemizi sipariş ettik. Kahvemizi beklerken de size şöyle çikolataları göstereyim. Karamelli, Bunlar da karamelli. Şu arkada tuzlu çikolata vardı. Enteresan, tuzlu çikolata olur mu demeyin. Tuz ve tatlı ve tuzlunun birleşimi zaten tatlılarda bir parça tuzlu olmak zorunda. Yani ekşi olur, tuzlu olur. Onu birleştir kombinasyonuyla o şeyi alıyorlar. Bunu pastacılar daha iyi bilir. Ama size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunlar da oyuncaklar. Ve kahvemizi almaya gidelim. Ve kahvemizi alıp yudumlamaya başlayalım arkadaşlar. O kadar gezdik. Ve tahmin edeceğiniz üzere ne zamanı? Coffee time arkadaşlar. Bu sefer bildiğiniz mekana geldim. Panera Bread ve günlük ücretsiz kafemi aldım. Günlük demeyeyim, 2 saatte bir bunu yenileyebiliyorsunuz. 2 saatte bir bir bardak alıyorsunuz. Sınırsız. Ücretsiz kahvemi aldım ve biraz sizinle sohbet etmek istedim. O halde haydi başlayalım. Evet arkadaşlar. Hepinizin de bildiği üzere Amerika'da yeni işime başladım. Bununla ilgili epeydir video çekip size anlatmak istiyordum ama bir türlü, hani derler ya elim başıma değmedi diye, öyle arkadaşlar yeni işime başladım. Hazır Green Card sonuçları da açıklanacakken hepiniz buraya gelince bir telaşınız olacak. Nedir bu telaş? İş telaşı arkadaşlar. Amerika iyi, hoş, güzel ama arkadaşlar burada çalışmazsanız bir hiçsiniz. Hayat ucuz ama paranız varsa ucuz. Ev kiranızı ödeyebiliyorsanız ucuz. Zaten buradaki en büyük gider ev kirası arkadaşlar. Ev kirasını ödedikten sonra o kadar cüzi miktarlı hayatınızı yaşarsınız ki anlatamam size. İşte anlatıyorum. 13 dolar para ödüyorsunuz. Bir ay boyunca soğuk içecek, sıcak içecek hepsi ücretsiz. Daha neler var neler. Hepsini size anlatacağım arkadaşlar. Ben hepsini sizler için deneyimliyorum. Siz buraya geldiğinizde bir sürü bir bilgi hazineniz dolu olarak geleceksiniz. Bir sürü bilgi beyninizde olarak geleceksiniz ve benden daha fazla rahat edeceksiniz. Çünkü ben geldiğimde bunları bilmiyordum ve yaşayarak öğrendim arkadaşlar. Gelelim en önemli maddelerden bir tanesi. Amerika'da işi nasıl buldum arkadaşlar. Beni daha önceden takip edenler bilir. Arkadaşlar burada iş başvuruları şöyle ilerliyor. Online başvuruyorsunuz. Ya recruiter'ların sayfalarından, yani işe alım yapan firmalar var. Özel firmalar var. Türkiye'de böyle firmalar çok az. Yeni yeni oluşmaya başlamıştı. Ama bu da bayağı yaygın. O firmalar iş ilanlarını paylaşıyor veya LinkedIn'e gidiyorsunuz. Facebook Marketplace'te var. Ama tabii profesyonel değil ama Facebook Marketplace'te de iş ilanları oluyor. Veya Indeed var arkadaşlar. Ki benim favorilerimden biri Indeed'ti. Sebebini de anlatacağım birazdan. Arkadaşlar bu üç tanesi de aklınızda bulunsun. LinkedIn, Indeed Ya Facebook'u atın. At. Facebook çok önemli değil. İkisi aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şöyle ideolojik selamımızı da verelim. İkisi aklınızda bulunsun arkadaşlar. LinkedIn ve Indeed. Şimdi LinkedIn'de işler şöyle olur. Lokasyonunuzu belirtiyorsunuz. Tabii her şeyden önce güzel bir tane CV'niz olacak arkadaşlar. CV'niz İngilizce olmak zorunda. İngilizce, of course İngilizce olmak zorunda ama profesyonel olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de hazırladığınız CV'leri burada bakar bakmaz anlıyor ki bu adam native değil. Zaten başlangıçta eleniyorsunuz siz. Nereden biliyorsunuz diye soracaksınız. Çünkü elendim. Elendim arkadaşlar. <laughs> Onun için bu tavsiyeleri size veriyorum. Profesyonel bir şekilde CV'niz oluşacak. CV için de ayrıca bir video çekerim size. Formatı nasıl olacak, nelere dikkat ediyorlar, ne yapmanız lazım hepsini anlatırım ama şu an konumuz CV değil. Hepsini hazırlıyorsunuz arkadaşlar. LinkedIn'de giriyorsunuz. Lokasyonunuz neresi? İşte örnek veriyorum. Florida, Georgia veya işte New York. Seçiyorsunuz lokasyonunuzu. İş ilanları yukarıdan aşağı sıralanmaya başlıyor. Kendi uzmanlığınıza göre, kendi iş alanınıza göre, nerede iş yapmak istediğinize göre bu alanları seçiyorsunuz. Kendi alanınızı seçiyorsunuz ve işlere başvurmaya başlıyorsunuz. LinkedIn'de şöyle bir zorluğu var. Ondan dolayı ben LinkedIn'i sevmiyorum. Her başvuru için firmanın sayfasına gidiyorsunuz. Sayfada bir hesap oluşturuyorsunuz. Bütün bilgilerinizi tekrar giriyorsunuz. Adınız, soyadınız, nerede doğdunuz, ne iş yaptınız, nerede okudunuz, tecrübeleriniz ne. Arkadaşlar ortalama bir iş başvurusu 1 saat, 1,5 saat sürüyor ve de başvurduğunuz işe giremiyorsunuz zaten. Bir sürü işe başvurmanız lazım. Onun için her birine, her bir sayfaya 1,5 saat, 1 saat ayırıp başvuru göndermeniz lazım. Kabul alacağınız bile kesin değil. Çünkü genelde şöyle bir şey var. Minimum 3 yıl tecrübe requirement'ı var. 3 yıl tecrübeniz var mı? Benim yoktu mesela. Mezun olalı 3 yılı geçmişti ama 3 yıl tecrübem yoktu. Biliyorsunuz ki Türkiye'deki şartlar, liyakatsizlik arkadaşlar. Neyse. Başvuruyorsunuz, o kadar da vakit harcıyorsunuz, olmuyor. Veya çok az işler, yani sıfır entry level engineer olarak da işler var. Veya işte internship olarak da var. Burada arkadaşlar Türkiye gibi değil. Burada internship pozisyonuna bile girseniz firmalar size maaş ödüyorlar arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Ve de öyle az bir para ödemiyorlar yani. Hani hayatınızı idame ettirecek şekilde para ödüyorlar. Ama tabii internship değil. Yani ben değilim, siz de değilsiniz. Buraya geldiğinize göre mezun olup geleceksiniz arkadaşlar. Bu ayrıntıya dikkat edip entry level'lara veya işte tecrübeniz varsa benden büyükler olur, benden daha tecrübeliler olur. Level'ınıza göre iş başvuruları yapıyorsunuz. Çünkü level'a göre maaşlar değişiyor arkadaşlar burada. Çalışma tecrübenize göre o da sizin seviyenizi belirliyor. Ona göre maaşlar değişiyor arkadaşlar. Seçiyorsunuz ve teker teker başvuruyorsunuz. LinkedIn'de bu süreç baya baya uzun sürüyor. Dediğim gibi firmalara aktardığı için. Ama gelelim benim favori one'ım That's my favorite one, which is the Indeed. Arkadaşlar, neden bu benim favorim onu anlatıyorum size. Bir kere hesap oluşturuyorsunuz. Sadece bir kere ya. Bir kere ya. Bir kere oluşturduktan sonra o başvuruyu hepsine gönderiyorsunuz. Indeed'de firmanın sayfasına sizi yönlendirmiyor. Başvuru diyorsunuz, başvuru gitti. 5 saniye arkadaşlar. Bir requirement'ını okuyun yukarıdan aşağı kadar. Baktınız siz bu işe uygun musunuz? Başvur baba. Başvur. Ona başvur, buna başvur. Abi günde belki 50 tane başvuru atarsın. Ben atmıyordum, o kadar vaktim yoktu. Ama atabilirsiniz. Çünkü ilk kez gelmişsiniz. Koşturmak istiyorsunuz. Birden tutmak istiyorsunuz arkadaşlar. Tuttuğunuzu bırakmayın arkadaşlar. Hepsine teker teker başvurun. 50-100 ne fark eder? Lokasyon fark etmeksizin. Hepsine başvurun. Ama şuna dikkat edin. Hepsi aynı anda dönüş yapıyor arkadaşlar. Hepsinin interview oluyor. Telefonla interview oluyor. O süreçte asıl zaman olan başvurmak değil, o interview süreçleri. Şimdi başvuruyu hallettiğimize göre gelelim interview'a. Ben işimi nasıl buldum? Arkadaşlar, başvurularımı yaptım ve yavaş yavaş firmaların beni aramasını bekledim. Firmalar bir firma aradı, iki firma aradı, üç firma aradı, dört firma aradı. Arkadaşlar, buradaki işe alım süreçleri hemen hemen 4 aşama, 5 aşamadan oluşuyor. Daha uzun aşamalar olan da var. Önce sizi telefonla arıyorlar. İnsan kaynakları sizi arıyor işte. Mahir Bey, böyle böyle bir başvuru yapmışsınız. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz? Bu ilk aşama arkadaşlar. Orada verdiğiniz bilgiler doğru mu? Onu kontrol ediyorlar. Ya da bizim firmamızda çalışmak istiyor musunuz? Niye çalışmak istiyorsunuz? Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Bizim firmamız bu. Şu işleri yapıyoruz. Şöyle bir aday arıyoruz. Neden bizi tercih ettiniz diyor. Veya diğer bir soruda, bu çok kritik soru, daha önce de söylemiştim. Bizim hakkımızda sormak istediğiniz bir şey var mı diyor. Arkadaşlar, burada sormak istemiyorum dediğiniz anda kaybettiniz işi. Mutlaka soracağınız bir şey olsun. Interview aldığınız firmadan, yani başvurduğunuz firmadan zaten interview alacağınıza dair, yani sizi arayacaklarına dair bir mail alıyorsunuz. O randevuleştikten sonra sizi telefonla arıyorlar. Ondan önce, oraya gelmeden önce bir araştırma yapın. Bu firma ne iş yapıyor? Ne yapıyor? Hangi alanlara aktif? Nerede konumlandırılmış? Kaç tane ofisi var? Veya firmanın mottosu var mı? Çünkü her firmanın bir mottosu vardır arkadaşlar. Her firmanın bir sloganı vardır arkadaşlar. Bunu okuyun, araştırın ve de firma ile ilgili soracağınız bir soru mutlaka ve de herhangi bir şey değil yani. Hani randomly bir question değil. Ciddi anlamda değer verdiğinizi, onu araştırdığınızı gösteren bir soru sorun. Bu onların da hoşuna gidecektir. Ama diyelim bulamadınız ki ben bir sürü başvurmuştum. Random olarak ona başvurdum, buna başvurdum. Arkadaşlar, hepsi aynı anda döndü. O telefonu kapatıyorum, onu açıyor. Onu kapatıyorum, onu açıyor ve de hepsi profesyonel firmalar. Yani 1000'in üzerinde, 500'ün üzerinde çalışan olan firmalar arkadaşlar. Öyle küçük ölçekli firmalar değil bunlar. Yani sizi aradıkları zaman bir elle tutulur cevap vermeniz lazım. Beni aradılar. İlk sorusu şu. Firmamız hakkında merak ettiğiniz bir şey var mı? Normal şartlarda bakın ben biliyorum ama araştırma çünkü hepsi aynı anda dönüş yapıyor. Merak ettiğiniz bir şey var mı? Benim verdiğim cevap şuydu. Araştırmamıştım çünkü. Ama anı kurtarmak için bir cevap vermek zorundaydım.
Ya dedim ki sizi dedim böyle karşımda görüyorum dedim. Sesinizden dedim mutlu olduğunuzu o kadar fazla anlıyorum ki, bu özür dilerim telefonla görüşmeydi ama sesten, o enerjiden, o vibe'ı alırsınız arkadaşlar. Sesinizden dedim o kadar belli ki dedim burada dedim severek çalıştınız dedim. Eğer dedim bir firmada dedim bir çalışan dedim mutluysa dedim o firmada koşulsuz şartsız ben çalışırım dedim. Benim için dedim en önemli soru bu, benim başka hiçbir sorum yok dedim. Yes dedi, alright dedi, mükemmel dedi ya, sen nesin dedi ya. Arkadaşlar işin şakası bir yana gerçekten de dedi doğru söylüyorsun dedi. Yani bir firmada çalışanlar mutluysa o firma kesinlikle çalışılabilir bir firma ve de orada çalışmak isterim. Bunu da böyle bir küçük bir size ipucu vereyim arkadaşlar. Sıkıştığınız durumda böyle bir şey yapabilir ya da daha yaratıcı bir cevap bulabilirsiniz ama orada sorun yok dersiniz, anında gittiniz. CV'nizi şöyle kırıştırırlar arkadaşlar. Şöyle bir atış yaparlar, gitti. Şansınız uçtu arkadaşlar. Onun için bunlara dikkat edin. Daha iyisi tabii araştırın. Gerçekten kafanıza mantıklı güzel sorular varsa onları sorun. Teker teker cevaplarlar. Arkadaşlar telefonla interview bitti. Ondan sonra bunun belli bir işleme süreci var. Sizle konuşuyorlar insan kaynakları. Bu konuştuklarını not alıyorlar. Ve de daha sonrasında eğer olumluysa o aşamayı geçtiyseniz size bir telefon daha geliyor. Bu aşamayı geçtiniz, sıradaki aşama videola interview diye. Çünkü ilki telefonluydu, bu sefer yüz yüze. Kim olacak karşınıza videolu interview'de hepsini o size gelen mailde yazıyor. Muhtemelen insan kaynakları oluyor. Bir tane de yani kendi alanım için konuşayım, uzman bir mühendis oluyor arkadaşlar. Ve interview'a başlıyorsunuz. Videoluya geçtik arkadaşlar. Interview'a başlıyorsunuz. İnsan kaynakları bir giriş yapıyor size. İşte Mahir Bey bir önceki konuşmamızdan hatırlarsınız. Şöyle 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 bize kendinizden bahseder misiniz? Anlatıyorsunuz arkadaşlar. Ne yaptınız? Nereden mezun oldunuz? İlgi alanlarınız neler? Hangi işlerde tecrübeniz var? Stajı nerede yaptınız? Yani kısacası CV'nizde olan bilgilerin üzerinden geçiyorsunuz. Kısa bir karşı tarafa bilgi veriyorsunuz arkadaşlar. O bilgiler ışığında onlar size soru sorabiliyorlar. Burada ne yaptın? Şu projede hangi görevi aldın? Burada karşına çıkan bir challenging var mıydı bu çalıştığın firmada şu projede? En son yaptığın projeyi anlat. Ne yaptın? Hangi işlerle ilgileniyordun? Veya işte random bir soru geliyor. Diyor ki bir firmada çalışıyorsun ve iş arkadaşınla aran bozuldu veya sana bağırdı. Ne yaparsın? Arkadaşlar bunların hepsi kritik cevaplar. Tutup da bana bağırdı ben de ona bağırırım dersen bitti abi. Kimmiş o bana bağıramaz. Bir ona bir ona bir ona dersen bitti abi. Arkadaşlar Olayı daima soğukkanlılıkla karşılayıp ılımlı cevaplar vermeniz lazım. Sizden bunu bekliyorlar. Ama sadece bu bir kriter değil. Bundan sonraki aşamalarda bir duygu testi var. Nasıl söyleyeyim duygu testi? Yani karakter analizi yapıyorlar size. Gerçekten onlar da bayağı faydalı. Bu değerlendirmenin en büyük aşamaları ama o sonlara yakın. Önce bu aşamalara geçeceksiniz. İnsan kaynakları bir girişi yaptıktan sonra topu tecrübeli mühendise aktarıyor. Mühendis size başlıyor soru sormaya. Dediğim gibi işte bu sorular. Burada yaptığın işte spesifik bir problemi anlat. Hangi problemle karşılaştın? Nasıl çözdün? Nasıl bir çözüm yolu izledin? Bu firmadan firmaya bu tarz sorular değişiyor ama özünde bu tarz sorulara hazırlıklı olun arkadaşlar. Çünkü verdiğiniz bilgiler doğru mu değil mi kontrol etmek istiyorlar. Ben burada çalıştım, yazayım abi. 20 tane firmada çalıştım. Şu işi yaptım, ben şantiye şefiydim, şurada menajerdim, proje müdürüydüm. Karşıdan soru gelecek, ne yapacaksın? Onun için bilgilerde doğru olun arkadaşlar. Verdiğiniz bilgileri dolduracak donelere karşı tarafa sunun ki kafalarında soru işareti kalmasın. Kalırsa yakalarlar arkadaşlar. Emin olun yakalarlar. Ben bununla ilgili yıllardır mülakat yapan bir müdür tanıyordum. Bana birkaç bir şey anlattı. Çok rahat arkadaşlar. Yalan söylediğinizi yakalamaları saniyeler ya da dakikalar alıyor. Bu kadar basit. Birkaç soru soruyor, bitti. Oradaki cevaplara göre bitti zaten. Ondan sonra ya doğruyu söyleyeceksin ama her şey için geç de olabilir. Arkadaşlar, mühendis soru sorarken bir de şöyle bir olay oluyor. Size bir test yapıyor. Firmadan firmaya göre değişir tabi. Bir size test yapıyor. Teknik sorular soruyor. Ben inşaat mühendisi olduğum için bana inşaat mühendisiyle ilgili sorular geldi. Kağıt kalemim yok dedim. Önemli değil dedi. Zaten dedi kağıt kalem kullanmana gerek yok. Hesap makinem yok dedim. Onu da dedi kullanmana gerek yok. Ben sen dedi engineering judgment'ını, yani mühendislik sorgulamanı, mühendislik yorumunu, yani how can I explain? Yani nasıl söyleyeyim size? Engineering judgment arkadaşlar, yani mühendisin yorumlaması. Bunu nasıl yorumladığını merak ediyorum diyor ve de teknik sorular soruyor size. Benim sınavımda yaklaşık 4 tane teknik soru vardı arkadaşlar. İşte bazıları basic'ti yani. Hani şuradaki reaksiyonu nasıl hesaplarsın veya size bir tane örnek veriyorum. Mühendisler bilir. İşte kiriş veriyor. İşte buradaki işte maksimum kesme kuvveti nedir? Nerededir? Veya işte maksimum moment nerede oluşur? Mesnet tipine göre, yüklemeye göre değişir arkadaşlar. Bunlara cevap vermeniz lazım. Şöyle bir sistem veriyor. Burada diyor moment ne kadar ama basic yani. Hani moment almayı biliyor musun, bilmiyor musun? Farklı farklı yükler doğrultusunda bunu hesaplıyorsun. Veya bir tane truss sistemi veriyor. Truss sisteminde hangisi diyor zero force member. Ama yüklemeler değişik. Kağıt yok, kalem yok. Normalde bize okulda bunları Kalem kalem işte point metoduyla, işte point demişim, joint metoduyla jointleri ayırıyorsun. Tek tek çözüyor arkadaşlar. Adam sizden karşıdan bakıp bir judgment yapıp cevap vermeni bekliyor. Kağıt yok, kalem yok. Yanlış verdin gitti. Farklı yüklemeler, farklı condition'lar, farklı support sistemine göre değişiyor bu sorular. Bu arada bunları geçemezseniz hiç size bir yorum yapmıyor zaten oradaki mühendis. Sen cevap veriyorsun. Okey diyor, okey diyor, okey diyor, okey diyor. Sana teşekkür ederiz diyor. Eğer bu aşamayı geçtiysen arkadaşlar, insan kaynakları sizi bir kere daha arıyor. Diyor ki bu aşamayı geçtiniz. Sıradaki aşama panel interview. Panel interview'da da çok yetkin mühendisler oluyor. 2 tane mühendis, 3 tane mühendis, 4 tane mühendis. Fark etmez. Minimumda 2 tane mühendis oluyor. Panel interview'a giriyorsun arkadaşlar. Bu sefer daha baba sorular. O ilk sorular basic'ti. Yani standart bir mühendislik eğitimi alan ve hakkıyla geçmiş insana rahatlıkla yapabilir. Ama diğerinde dananın kuyruğu kopuyor arkadaşlar. Ciddi anlamda mühendislik bilgisine sahip misiniz? Yorumlayabiliyor musunuz? Analiz edebiliyor musunuz? Aldığınız derslerin ne kadar farkındasınız? Hangi yük hangi elemana nasıl etkiler? Veya bu yükün sonucunda nasıl bir sonuç ortaya çıkar? İşte moment ne kadar oluşur veya nerede kritiktir? Mesela bana şöyle bir soru gelmişti. Hatta ben panel interview'da iki tane sınav oldum arkadaş. İlk sınavı geçemeyen zaten ikincisini göremiyor. Ya, panel interview'da ilkinde zaten bir sınav oldum. Bir de panel interview'da ayrıca iki tane sınav daha oldum. Arkadaşlar, onun için hiçbir şey kolay değil burada. Biliyorsanız adamlar sizi alıyor. Liyakat sistemi var. Bilmiyorsanız güle güle diyorlar. Yani vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Güle güle diyorlar. Anyway, geçelim sınava. Arkadaşlar, bir tane köprü sistemi verdiler. Ve bir canlandırma yapmışlar zamanında. İşte mühendisler köprü tasarlıyorlar ama bu köprünün yüklerini kendileri bir salıncağa oturmuşlar. Kollarını açmışlar, birbirine tutuyorlar. İşte metafor yapıyorlar oradan, onu benzetme yapıyorlar. Bu yaptıkları köprüde işte kollar hangi yükü alır? İşte bacaklar hangi yükü alır ya da kolu nedir adamın? Şunu nedir? Bunu nedir? Tek tek soruyor. Ayrıca bu yaptıkları metaforun bir de gerçek structure hali var. Structure halinde de işte asma köprüleri bilirsiniz arkadaşlar. Soruyor üstteki eleman hangi yük altında? Yani üstteki eleman hangi yükü taşır? İşte kolon hangi yükü taşır? Şuradaki hangi yükü taşır? İşte basma mı çekme mi? Şu hangi yükü taşır? Bütün elemanları tek tek sordu arkadaşlar. Ha, of course geçtik ama yani bunları bilmeniz lazım. Uzun lafın kısası. Yani Türkiye'de elini sallayan mühendis ama sorun bakalım hangisi bir tane yapıda yükün neyden kaynaklandığını biliyor ya da buradaki moment hangi yükler altında geliyor, hangi yükler doğrultusunda geliyor veya bunun etkisi nedir?
Şimdi bileşik yükler etkisi var arkadaşlar. Bir yapıya tek bir doğrultudan yük gelmiyor. Bir sürü yükün kombinasyonundan geliyor. Ama bunu bilecek, sorgulayacak adam var mı? Yok arkadaşlar. Pandemi zamanında, özellikle pandemi zamanında mühendis olanlar, adamlar statik sorusu çözemiyordu. Ya bana Instagram'dan yazıyorlar, abi şunu çözer misin? Kaçıncı sınıfsın? İkinci sınıfım. Ya statiği çözemiyor musun? Abi işte pandemiye geldi, şöyle oldu. Olmaz arkadaşlar. Bunları çözemiyorsanız mezun olmamanız lazım. Ama bizim eğitim sistemi sağ olsun, onu mezun et, bunu mezun et, şunu mezun et. Ondan sonra işte asgari ücrete çalışan mühendisler dolu etrafta. Neyse, çok fazla eleştiri yapmayın bu videoda. Bu videoda size Amerika'da nasıl iş bulunur, bununla ilgili bilgiler veriyorum. Arkadaşlar bu aşamayı da geçtikten sonra eğer geçerseniz not alıyorlar panel interview. Çünkü panel interview geçince artık offer letter alacaksınız. Yani iş mektubu alacaksınız. Davet mektubu. Yani size artık teklif sunuyorlar. Davet mektubu demişim. İş yani teklif mektubu. Teklif mektubu alıyorsunuz arkadaşlar. Orada şartlar oluyor. Eğer geçerseniz dediğim gibi bu öyle ben bir çırpıda anlattım ama bu ortalama bir ay sürdü. 1,5 ay sürdü benim bu sınavlarım. Ki aynı zamanda başka firmalar da vardı. Aynı anda başka firmalardan da ben offer letter aldım. Baktım şöyle değerlendirdim. Hangisinin avantajları var? Hangisinin dezavantajları var? Fiyat olarak hangisi daha iyi? Tatil olarak hangisi daha iyi? İşte yan haklar olarak hangisi daha iyi? Ona göre seçimimi yaptım. Ama dediğim gibi arkadaşlar elinizden geldiği kadar hepsine başvurun ve de kendinizi alanınızda geliştirin. Yani sadece elinize diploma olmasıyla mühendis olmuyorsunuz. Bu sınavları geçebilecek şekilde İngilizcenin olması lazım. Veya bu bilgilerin olması lazım. Adamlar size kritik sorular soruyor. Nüans minicik arkadaşlar. Sorular nokta atışı bilgi sorusu. Bilirsen bilirsin. Burada diyor oluşan yük hangisidir diyor. Basma mı çekme mi? Basınç mı taşıyor bu? Çekme mi taşıyor? %50 şansın var. Ama bilmezsen çünkü her elemanı soruyor. Sallayıp sallamadığını kontrol ediyor. Bir de diyor ki neden? Neden bu bunu taşıyor? Anlat hadi. Yani bilmen de yetmiyor arkadaşlar. Bilip anlatamazsan yine gitti. Hepsini de anlatacaksın. Arkadaşlar dediğim gibi oldukça basit. Eğer kendinize güveniyorsanız ve de şunu da söylemeden edeyim arkadaşlar. Pozitif vibe'la o kadar fazla etkili ki anlatamam size. Güler yüzlü olun. O enerjiyi, enerjiyiz, dinamiyiz, bomba gibiyiz diyoruz ya arkadaşlar. Bu enerjiyi karşı tarafa geçirdiğiniz sürece bitti. Interview'u geçtim. Offer letter'ı aldım. Ve şöyle bir tepkiyle karşılaştım. This is the energetic guy. Beni interview'umu yapan yetkin mühendis, uzman mühendis Enerjik guy olarak anımsıyor. Bak bir sürü interview'a giriyor ve beni enerjik guy olarak anımsıyor ve de söylüyor. Aa diyor, hatırladım sen diyor. Sen diyor o enerjetik guy'sın diyor. Dedim evet, o benim. Arkadaşlar enerji her şeydir. Pozitif vibe her şeydir. Bu enerjiyi karşı tarafa geçirdiğiniz sürece her zaman başarılı olursunuz arkadaşlar. Her zaman ve her zaman. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar. Herkes kendi gönlünün ekmeğini yer. Daima iyi insan olmaya özen gösterin arkadaşlar. Bunu birçoğumuz göz ardı ediyoruz. Bunlar önemli değil diyoruz ama öyle değil arkadaşlar. İyi insan olun, dürüst olun. Sizin işleriniz daima rast gidecektir arkadaşlar. Beni daha önceden takip edenler bilir işte Amerika'ya geldik, neler yaşadık ama neler karşımıza çıktı. Başka bir interview'a girdim arkadaşlar. Yine böyle karşı tarafa enerjiyi verdim. Interview bitti. İşte birkaç tane sorular sordular falan. Ya dedi 20-25 dakika ben konuştum. Benim konuşma bitti. Ya dedi ben dedi sana dedi offer letter göndereceğim. Ya şimdi o zaman bilmiyoruz sistemi. Hani nedir, nasıldır. Yani dedim hani bu işe alındım demek mi oluyor dedim. Eğer dedi kabul edersen dedi evet dedi. Direkt. İlk interview, burada o prosesler yoktu. Daha küçük lokal bir firmaydı. İlk interview'a girdim ben dedi işte seni işe alıyorum dedi. Hemen 2 gün sonra da offer letter'ım geldi. Arkadaşlar olay bu. Ama orada da kritik soru vardı. Bizim firmamızla ilgili bize sormak istediğin bir şey var mıydı? Ve de buna tahmin edeceğiniz üzere gereken cevabı gerektiği şekilde verdim arkadaşlar. Ve de anında offer letter'ımızı aldık, cebimize koyduk arkadaşlar. Dediğim gibi bazı insanlar var ya işte pozitif etkinin hiçbir özelliği yok. İşte istediğin kadar pozitif ol. Almak isterse alır, almak istemezse ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Mutlaka birini alacak ama güler yüz, o pozitif, o enerji herkes arkadaşlar şöyle bir laf var. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Hangi delik olursa olsun fark etmez. Bakın ben bu lafları ilk kez duymuyorum. Ben Türkiye'de de bana bir insanla konuştuğum zaman nasıl etkileyeceğimi ben bilirim. Çok fazla kendimi övmeyin ama bunlar her zaman etkiler arkadaşlar. Bunu hayatınızın mottosu haline getirin. Daima pozitif olun. O enerjiyi karşı tarafı hissettirin arkadaşlar. Mutlaka başarıyı yakalayacaksınız. Arkadaşlar görüyorsunuz o kadar fazla etkiledim ki masa bile yerinde duramadı. Sallantı da. Onun için telefonu elime aldım. Çünkü bir tane telefonumuz var arkadaşlar. O da giderse ne yaparız? Hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şu aşağıdan beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İş süreci olur, Amerika hayatı olur. Bütün sorularınızı cevaplamaya açığım arkadaşlar. Dediğim gibi eğer mühendisseniz o saydığım mühendislik alanlarını tekrarlıyorum, yeniliyorum. İnşaat mühendisi, makine mühendisi, mekatronik mühendisi, elektronik mühendisi, elektronik haberleşme mühendisi, Bilgisayar mühendisi, belki saydıklarımı tekrar saymışımdır. Endüstri mühendisi veya Human Resources, insan kaynakları biriminde çalışabilecek bir mezuniyetiniz varsa arkadaşlar ve de Green Card çıktıysa mutlaka benimle iletişime geçin arkadaşlar. Size iş bulmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü ben de mühendisim. Mühendislere, yani bütün herkese iş bulmak isterim ama kendim mühendis olduğum için bu alana daha vakıfım. Sizlere daha iyi yardımcı olabileceğimi düşünüyorum ama diğer arkadaşlar da yazabilirler. Hani elimden bir şey gelirse yardımcı olmak isterim ama mühendisler mutlaka yazsın arkadaşlar. Gelmeden işiniz bile hazır olabilir. Ve arkadaşlar geldim ve tavuğumu yaptım. Yanına da şöyle birazcık domates kestim. Protein ağırlıklı besleniyorum çünkü birazdan spora gideceğim arkadaşlar. Ve spor salonuna geldik arkadaşlar. Burası benim binamın spor salonu. Gördüğünüz üzere sadece ben varım. Ama bu gayet iyi. Çünkü zaten küçük bir spor salonu. Tek başına olmak da bir ayrıcalık diyoruz ve sporumuza başlıyoruz. Yedik içtik, gezdik dolaştık. Sağlıklı da beslendikten sonra güzel de bir spor yaptık ve yorgun bir şekilde eve gelip günü sonlandırıyoruz. Ama siz hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şu aşağıdan kanalımı beğenip abone olup aklınıza gelen her şeyi sormayı unutmayın. Elimden geldiği kadar hepsine yanıt vereceğim. Daha güzel günlerde, daha güzel içeriklerde, bomba gibi videolarda görüşmek üzere. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.